Amerika enflasyon verisi öncesi dünya borsalarında pozitif bir havayla güne başlıyoruz. Elektrikli araba talebinin güçlendiği beklentisiyle Tesla, Li Auto, Xpeng gibi otomotiv hisselerinde sert yükseliş görülüyor. Enerji hisselerinde ise sert yükseliş sonrasında kar satışları dikkat çekiyor. Çarşamba günü açıklanacak tüketici enflasyonu verisinde manşet rakamın enerji fiyatlarındaki artış nedeniyle %0,6'ya yükselmesi, çekirdek enflasyonun ise %0,2'de yatay seyretmesi bekleniyor. Çekirdek enflasyonda olası bir yükseliş, Fed'in Kasım ayında faiz artışı ihtimalini artırır. Borsa İstanbul, Ağustos ortasından beri ilk sert kar satışıyla geriledi. Bankalar öncülüğündeki satış dalgasında Hazine ve Maliye Bakanı Şimşek'in tüketime yönelik hızlı kredi büyümesini eleştiren sözlerinin etkili olduğu söyleniyor. Beyaz eşya, havacılık, petrokimya ve emlak GYO endeksten negatif ayrışan döngüsel hisselerdi. Biz piyasadaki hareketi politikacıların açıklamalarından çok teknik bir geri çekilme olarak görüyoruz. Borsa İstanbul'da sert satış sonrası tepki alışıyla pozitif bir açılış bekliyoruz. Banka hisselerindeki satış baskısı kısa vadede devam edebilir. Ancak haftaya yapılacak Para Politikası Kurulu toplantısında 300 ila 500 baz puan arasında anlamlı bir faiz artışı olması durumunda banka hisseleri yükselişte öncü konumda olacaktır. Biz satışı fırsat olarak görme eğilimindeyiz. Güçlü prim üretimi açıklayan Aksigorta'da pozitif tepki bekliyoruz. Oyak Denizli ile birleşmede piyasa fiyatına göre düşük değerlenen Oyak Çimento hisselerinde sınırlı negatif tepki öngörüyoruz. Teknik olarak beğendiğimiz hisseler Anadolu Grubu Holding, Şişe, Tüpraş ve Yapı Kredi. Dinlediğiniz için teşekkür ederiz. İş Yatırım YouTube kanalına abone olun, piyasalar kulağınızda olsun.